Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün F C Mobile oynuyoruz. Öncelikle birkaç tane paket açacağız. Umuyorum ki güzel bir şeyler çıkacak. Birincisi takasta. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Heyecanımı artık, hakkını ver artık heyecanımın benim ya. Al verdi bak. Al hakkımın heyecanını verdi. Gerçekten çok güzel verdin hem de. Koy oyunculara bir bakayım da arkadaşlar şimdi. Oynattığım adamlardan birini de koymasın oraya. <laughs> Biraz daha yükseltmek istiyorum sadece. doksan birlik adamlar yerine doksan üçler gelsin. Dediğim gibi çok önemli değil zaten bu oyuncular. Oynatmadığım oyuncular. Abi Koulibaly çıkıyor bundan hepsi. Koulibaly laneti oldu bana ya. Tam çık. Koulibaly istemiyorum ben. O kadar çok Koulibaly verdi ki sıkıldım yani. Burada takaslardan şu güzelliği açacağız. Ulan patlamaz bir Mbappe be. Patlamaz mı? Umarım patlar. Sanmıyorum ama patlayacağını hiç. Belki patlar. Belli olmaz. Hadi bakalım. Toç oyuncusu geldi. Hollanda. Orta saha ne abi ya? Verme orta saha yeter. Bıktım artık orta sahalardan ben ya. Gerçekten bıktım ya. Tamam iyi güzel teşekkürler de yani. Sürekli orta saha veriyorsun zaten lan. Gına geldi artık be. Bari buradan. Aynen. Bari buradan bak. Adeyemi çıktı ulan Adeyemi. Ulan Adeyemi. Real maçı neler yaptın ya. Bu arada çıkartması Adeyemi'yi yani Dortmund'u bitirdi. Dortmund Adeyemi çıktıktan sonra atağa bile gidemedi. Gerçekten çok garip bir değişiklikti Reus değişikliği. Yani veda etsin falan mı istedi <laughs> anlamadım ama Reus'e veda ettiler. Kupaya da veda ettiler <laughs> aynı şekilde maalesef. Ben şahsen Dortmund'un kazanmasını istiyordum. Çünkü ben farklılıktan yanayım arkadaşlar. Tamamen Real mevzusu değil bu. Yani Real Madrid çok iyi bir takım. Dünyanın en büyük kulübü. Bu başka bir mevzu ama ben farklılıktan yanayım. Farklı takımlar kazansın <laughs> istiyorum ama Real Madrid taraftarları böyle düşünmez tabii ki. Yani benim tuttuğum takım sürekli Şampiyonlar Ligi şampiyon olsa ben de öyle istemem. O yüzden şaşırılacak bir şey yok ortada. Oyununu eleştirirsiniz. Şöyle oynuyor, böyle oynuyor diyebilirsiniz ama yani adamlar kaldırıyor mu bu kupayı arkadaşlar? Bitti bu kadar. Bitti bu kadar yani. Şu paketi de açmak istiyorum. Hadi bakalım. Geliyor. Bak bak Mbappe'yi çektim ha. Vallahi Mbappe çektim bak. Bak bak vallahi demeyelim de. İtalya. Sağ bek ne ya, kafayı yiyeceğim. Ya lütfen bak yalvarıyorum sana. Yalvarıyorum, ileride oynayan bir adam ver artık bak. Lütfen. Orta sahaya bile razıyım ben ya. Gerçekten razıyım orta sahaya da. Vermiyor ulan. Vermiyor. Buradan ver.
Vermeyeceksin biliyorum ama. Evet. Verdin. Çok teşekkür ederim. Benim bu paketlerdeki şanssızlığım ne olacak arkadaşlar ya? Gerçekten ne olacak yani? Ulan hiç mi şans olmaz bir insanın ya? Parayı da bitirmek istemiyorum şimdi elmasımı da ama açabilecek bir paket var mı diye bakıyorum şu an. Yani yok be. Yok, benim böyle açsak muhteşem oyuncular çıkartacağım bir paket yok. O yüzden maça geçelim. Rakibin kadrosu bizimkine tamamen eşdeğer olmasa da yakın bir kadrosu var. Harry Kane'i doksan yedi yaptım. O güzel oldu. Bugün Harry Kane'le bol bol purple shot atacağız arkadaşlar. En sevdiğim biliyorsunuz, bugün hayvan gibi sıkacağız Harry Kane'le. Hayvan. Hadi bakalım, başladık. Douglas. Zambrotta. Bu arada hala aynı dizişteyim. dört üç üç. O nasıl pas lan, helal olsun. Güzel pas. Of. Kane babaya bak ya. Baba ya. Vallahi baba ya. Oyun aşağı. Bravo. Lozano. Çektin. Müthişsin. Artık dışarı çıkartır mısın kendini Modric? Lütfen artık biraz daha dışarı çıkar mısın? Ya da biraz daha içeri gir. Kaldın orada, kapalısın yani, anla artık. Bu arada foul mol yok hoca orada. Çalım atamadı. Foul verme yani. Heh, adamsın. Çok korktum foul verecek diye bir an ama. Vasquez. Kane sen niye buraya geliyorsun? Kane niye geride oynuyor? Git ileri. İleri git Kane. Kafana geliyor bak. Tut. Tut, kafana geliyor bak. Kaleci olmasa geliyordu kanka şimdi. Yalan mı? Ama kaleci var. Yapacak bir şey yok. Yapış hemen. Hemen yapış. Bravo Vasquez. Yedi konu orada be. Veron. Veron. Garip hareketler yapma kardeşim. Bak burası ciddi bir müessese. Tamam mı? Kane hiç koşu yapmıyor. Sinir oldum şu an Kane'e. Of, Lozano'ya muhteşem pas. Lozano çektin. Orada bir vurdular bana ama neyse. Kane. Penaltı da. Ulan. Evet penaltı yani. Penaltı bu kardeşim. Küt diye vurdular adama. Sen kimsin ya? Sen kimsin abi, git. Kane geliyor Kane. Kane gelmedi topun başına. O yüzden Blanc'la vurdum. Güzel gol. Penaltı golüyle bir sıfır öndeyiz. Devam abi. Hiç sıkıntı yok. Böyle iyiyiz biz. Zambrotta yani. Ondan sonra o topu alamamam biraz garipti. Mascherano'ya yapışman lazım ya. Bravo. Ama dikmesen daha iyiydi sanki. Kane indirir mi lan? Helal olsun be Kane sana. Kvaratz. Kvaratz Kane'in önüne at. Of, pasa bak. Kane. Kane. Harry Kane. Rakibini pazara gönderdi. doksana da topu gönderdi. Harry Kane. altı numarayı Kane. Onu değiştirelim bir ara, evet. Şu an gördüm altı numara olduğunu bilmiyordum. Özür dilerim Kane kardeşimden. Yapacağız. Onu da ayarlarım ben. dokuz yaparız bir Kane'i de. Ben ayarlarım diyorum ama hep unutuyorum bu arada ya. Gerçekten sürekli unutuyorum yani. Veron. Veron değilmiş pardon. Douglas Luiz. Biraz gider misin? Gidemezsin. Tamam. Tamam anladım da biraz geç anladım ya. Kaptırdıktan sonra anladım. Oo, Neymar. Güzeldir. Tadına bakabilsem keşke ben de. Çok isterim. Şöyle bir Kane'e bir ara pas atmadım ki ben. Düz pas atmıştım ya.
Ne oldu? Ya hoca ilk yarı bitecek yer mi bu Allah'ın aşkına? Ben topu kapmışım. Kane aşağı gelmiş. Döneceğim purple shot'ı şaks diye vuracağım ya. Deleceğim kaleyi yani. Niye bir durduruyorsun sen maçı, bitiriyorsun ilk yarıyı? Gerek var mı? Yok. Yok yani. Yapışalım oğlum, pas yaptırıyorsunuz çok bak ha. Hiç sevmediğim şeyler rakibe pas yaptırmak. Yapış Vasquez, sen de o. Bravo Vasquez be. Veron. Foul yapmış bana bir de bak. Aynen aynen dikil orada, tamam mı? Hareket hareket ayıp oluyor bak. Vallahi ayıp oluyor bak, şimdi hareketin kralını gösteririm sana bak. Hop. Hop. Bravo. Orada pas atması önemliydi. Kvaratz. Kvaratz. Kane eşeği niye orada duruyor? Kane. Ya uf! Kaleci çıkarttı be. Kane'le bir purple shot atamadım. Açıya gelmiyor ki lavuk. Dışarıda bekliyor sürekli. Garip garip yerlerde bekliyor. Nereye gidiyorsunuz lan? Top geldi, bizimkiler öyle ne topu kardeşim der gibi takılıyor. Veron! Of, girmedi yine. Bizim bugün şutlar olmuyor ya. Zaten Kane'le de vuramadım hiç. İçime dert oldu o benim, biliyor musun? Gerçekten çok içime dert oldu. Getirme kaleye. Bravo Masche, Mascherano. Çok güzel be. Kane niye burada abi? Kane niye burada, Veron orada bekliyor? Ben onu anlamadım. Ofansife atalım bir takım bakalım. Son on beş dakika kaldı zaten. Bir ofansif bir ofansifte oynasın Kane. Belki de o yüzdendir. Ama yani normal dizilişte Veron mu forvette? Veron forvete gidiyor. Garip garip şeyler. Mascherano. Of. Of. Dakika seksen yemeyelim. Ya iki bir durum ama gerek yok yani. Böyle iyiyiz biz. Olur olur yap tamam. Çok bir değişiklik olmaz zaten. Dakika seksen artık. Veron. Bravo. Ha, Kane buralarda takıl ya. Kane'e bir daha ver. Bir daha al. Kane'e bir daha ver. Kane içinden geçer misin? Of, geçiyordu az kalsın be. Lozano. Kane. Yani tahmin ediyordum orada biteceğini. Tam da böyle oyun şeyde bitiriyor. Heveslendiriyor ya, yaptı hatanı bitirmiyorum. Yürü yürü falan yapıyor böyle. Ondan sonra bir çalıyor düdüğü. Yani benim kafada bir sürü düşünce vardı. Kvaratskhelia kaçar mı? Kane'le biraz koşu yapma, pas atsam. Ya da kanada doğru gidip oradan içeri doğru dönüp ceza sahasının dışından bir purple shot mı atsam falan. Bunların hepsi vardı benim kafamda ama oyun dedi ki neyi düşünüyorsun oğlum sen dedi bana. Öyle kaldım. Rakiple fırsatlarımız eşit. O yüzden güzel bir kapışma olacak. Kane'in üstüne çok iş düşüyor. Yani buradan bizi kurtaracak olan Kane. O yüzden iyi oynaman lazım. Hadi. Hadi koçum benim. Hadi aldın topu. Sen orayı bir yararsın be. Yardı. Bravo. Bitir. Çok güzel. bir sıfır önde başladık. Güzel. Adam kaçırdı hata. Ama şimdi atacak yüksek ihtimalle. Çok güzel pas. Tam ayarında muhteşem bir pas attı. Adamın yaklaşmasına izin vermemem lazım.
Girmeyecek diye o kadar korktum ki. Çok kötü bir pastı o aslında. Zambrotta en aşağı. Kane bitirir zaten onları. Kane'in işi bitirmek. Güzel. dört bir oldu. Adam top kaybı falan yapıyor artık zaten. Bunu da at, garantileyelim. Daha bir dakika var ama dört farktan dönemez diye düşünüyorum. Kvaratskhelia kontrol. Çok güzelsin be oğlum be. Çok güzel bitirdin. Douglas. Kvaratskhelia daha çok atağa giriyor bu arada Kane'den. Kane'e güven, güvenmemiz lazım, atması lazım falan dedik ama gerek kalmadı Kane'e yani. Kvaratskhelia atıyor hepsine. sekiz iki oldu. Güzel. Çatı. Hak ettin o zaman. Hak ettin, hiç kusura bakma. Kane. Kane çektin. Kvaratskhelia. Kalenin dibinde bile abanırım, hiç acımam. E, benim hatam nerede? Heh, sağ ol. Verdiğin hata da bak. Bu atak değil bu arada. Yani defanstan topu verdi bana. Kvarat. Kvarat. Onunla vurmak istedim. O kadar götürdük arkadaşlar. Zaten ona üç öndeyim. Bana atağı niye bu kadar geç veriyor? Bu onu anlamadım ben. En arkaya ve Finito. on bir dört. Yani gücümüz eşitti ama pozisyonları çok iyi sonuçlandırdık. Kane'e iş düşüyor dedik ama Kvaratskhelia hepsini halletti. Gerek kalmadı Kane'e yani. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Rastgele paketler açtık. Yine beklediğimizi alamadık. Hiç de şaşırmadım. Bu oyunda ben paket açısından biraz şanssızım maalesef. Sizin açtığınız paketlerden oyuncu çıkıyor mu? Hangi oyuncular çıkıyor? Lütfen yorumlara yazın. En azından açlığımı gidereyim. Yoksa gebereceğim iyi oyuncu görmemekten artık. <laughs> O seviyeye geldim yani. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.